Arkadaşlar güzel vuruşlarla beraber sizlerle beraberdik. Arkadaşlar bu skin'e isteyen kişilere böcek olduk.
Yukarıdaydı.
Karimi sövmüş. Gördün mü Türk?
Lan!
Arkadaşlar bu mesajlardan 5 tanesinin 6 çeyreği 2 TL'dir.
Vurma lan.
Allah'ım sen.
Oğlum biz bir şey diyeceğim, tarih projesini ne yapacağız? Yarın amın.
Aga sipariş ver.
Sipariş yeri. Öldü kanka adam.
Bu ne oğlum?
Bambi dam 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 bam.
Kamışım büyük de.
<laughs>
Arkadaşlar her like 2,5 milyar dolar. Oğlum nereye gitti? Bu ne oluyor lan? Aa!
Counter Strike. Celal.
Cülel abici. Arkadaşlar hadi ananın hadi Türkiye.
Ya bir kill için dünyayı kaçırdım ya.
Kır.
Yani.
Bu ne yapıyor ki?
O ne yapıyor?
Adam laptop gameplay yapıyor.
Şambır ne yapıyor ya?
Şambır. Mandal alın bana. Gördüm nasıl player.
Evde kim var? Evde kim var?
Bana bütün
Evde annem babam sen anan baban var yatak.
Evde kim var? Yani.
<laughs> Tam sessiz tam sessiz.
Aga be.
Allah! <laughs> Hadi Culal sizdeyiz. Celal'den beklenmeyecek hareketler. Oğlum silah uçuyor.
Sage alabilirim.
Reyna ne yapıyorsun sen? Türkiye misin? Bak Kromako.
Eşim.
Ben oyunu siz hangi dilde oynuyorsunuz? Ben Suriyeci.
Ben Afrika.
<laughs>
<laughs> Uy.
Oha.
Allah rahmet eylesin. Sage oynuyor.
Fake'miş tamam.
Ben de Allah'ın rahmetine kavuştum.
Lan ne oldu ama? Silahın sekme şeyini kaldırdı adamım. Ya Allah aşkına şu kapıyı kapatacağım ya Merve. Abi kapımın önünde siz hepiniz Türksünüz bence.
Ben Suriye.
A gidiyor, A gidiyor, A gidiyor.
Terledim aga.
Sana bir şey diyeyim, ben de terledim, ben çıldırıyorum.
Ah be, vuramadım.
Helal lan o alırsın.
Orada, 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 orada.
Sağ sağ sağ. Ha, orada.
Alırsın bak. Yemek ama elini ayağını alırım. Enes ya, adamın da aynı sınıfa gidiyorum. İyi ki de gidiyorum.
Dumbbell ne?
Ya damla.
Aga dumbbell kaldırdık 2 dakikalık. Aga 200 vurmuşum, bir tanesi de 300 vurmuşum ama.
Adam ya.
Oğlum 2 can ne? Sage adam olmaksındır hadi. Heal ver. Heal heal, 2 canım yok. Sova eli al yağmacı kılıç.
Ne yapıyor lan Sova? Helal oğlum be. Takım gibi takım ya.
Burayı koymayacağım.
Bacını
Aynen de.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Biri pazar.
Biri pazartesi.
Arka geldi. Arka.
Arkanda amını sikiyor.
Uy.
Oy! O da orada.
Uy.
Öyle.
Sen Türkiye misin?
Tamlanan hacı pazarlama yöntemiyle operatöre para biriktiriyorum kardeş.
Jet abi alsana.
Ben de operatöre para biriktiriyor.
Bacını sik.
Adam bacıya küfür ediyor.
Ben ya.
Hadi abi çalışkan bir Türktün. <laughs>
<laughs>
Aga sen bu Türkçeyi bana neden öğrettin ya?
Ben sana biz nasıl bulduk bunu?
Bunu herkesin bilmesini istiyoruz arkadaşlar. Türk deyin devamını siz getirmeyin. Bak böyle bir cümle.
Vandal alsaydın bunlar böyle olmayacaktı.
Mandal mı? <laughs> Mandal ölüm sebebiyetiydi.
Şey değil mi kanka, Türk karakteri geliyor, ultisi şeyden vergi alıyor amına koyayım bütün takımdan.
Ben YouTube'çuyum abiler. Olduğum ev... Ay.
Hı.
Hile.
Adam...
Bu oynuyor.
Oha! Oğlum Spike kuruluyor. Ne oluyor lan?
Bu hangi Celal oğlum?
Boyum Celal değil abi o.
Bu kim oğlum?
Bu bizim 9D'deki.
He o Celal aslanım koçum benim.
Allah. <laughs> For the daddy babacı.
Bak izle beni, hazır mısın?
Ne yapıyorsun bebek? Seni.